Sisteme giriş yapan öğrenci bulunduğu yıl içerisindeki dönemlere ait notlarını görmek isteyebilir. Bunun için notlarım sayfasını açıyoruz. Şu anda sistemde bir kaydımız yok. Fakat ilerleyen bölümlerde bu kaydı oluşturabiliriz. Dönem seçip seçtiğimiz döneme ait not bilgileri görüntülenecektir. Bunun için öğrenci notlar sayfasını oluşturduk. Dönem seçimi yapılıyor. Drop down list ekledik bunun için. Dönem seçimi yapıldığında drop down list dönem selector index changed metodu çalışıyor. Yalnız bunun çalışması için tabii ne yapmamız gerekiyor? Auto postback özelliğini true yapmamız gerekiyor. Drop down liste bu eleman seçildiğinde Grid View'daki kayıtlar seçili olan döneme göre değişecek. Bakalım nasıl olacak. Yetki kontrolünü yaptık. Eğer postback değilse dönemleri getirdik. Yetki kontrollerinde session kontrolümüzü yapıyoruz. Dönemleri getiriyoruz. Ne yapıyoruz? Dönem işlemdeki getir dönemleri metodunu kullanıyoruz. Daha sonra selector index changed metoduna gelip eğer ki bir eleman seçili ise git öğrenci ID'yi al, dönem ID'yi drop down list üzerindeki seçili elemanın değeri olarak al ve ders işlem içerisindeki getir öğrenci ders notları prosedürünü çağır. Gelen veriyi de eğer sonuç başarılıysa Grid View'a bas, değilse herhangi bir işlem yapmaya gerek yok. Bu sayede öğrenci notlarını görüntüleyebiliyoruz.